İngiltere Parlamentosu'nun alt kanadı Avam Kamarası Doğu Türkistan'dan tıbbi malzeme ithalinin askıya alınmasını planlayan yasa değişikliğini Çin'in bölgedeki insan hakları ihlallerini gerekçe göstererek gelecek hafta görüşecek. Parlamentonun üst kanadı Lordlar Kamarası tarafından öngörülen söz konusu değişiklik önergesi yeni sosyal güvenlik yasasının tartışılarak oylanması sırasında gündeme gelecek. Değişiklik önergesiyle sağlık hizmetleri tedarik zincirinden modern köleliğin ortadan kaldırılması hedefleniyor. Çin'in Uygur bölgesine yönelik insan hakları ihlalleri uluslararası insan hakları örgütleri ile Birleşmiş Milletler'in uzun zamandır tepkisine yol açıyor. Çin'de yasama organı işlevini gören Çin Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi Uluslararası Çalışma Örgütü'nün zorla çalıştırmayı yasaklayan sözleşmelerini onayladı. Çin'de son yıllarda Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri ve diğer azınlıkların kimlik ve kültürlerine yönelik ihlalleri uluslararası kamuoyunca eleştiriliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyunun ise yeniden eğitim kampları diye tanımladığı yerlerde çok sayıda Uygur Türk'ü kendi rızasının dışında tutulduğu, bazılarının ise bölgedeki fabrikalarda zorla çalıştırıldığına dair iddialar ortaya atılmıştı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da Uygur Müslümanları tarafından Doğu Türkistan'da yasaklanan oruç temalı iftar programı düzenlendi. Avusturya Uygur Birliği tarafından düzenlenen iftar programına burada yaşayan Uygur Türklerinin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa yaptığı konuşmada Çin'in Uygur Türklerine yönelik yaklaşık yetmiş yıldır süren baskıcı uygulamalarını anlattı. İsa son yıllarda bazı batılı ülkelerin parlamentolarında Pekin yönetiminin buradaki uygulamalarının soykırım olarak kabul edildiğini söyledi. A B D Hazine Bakanı Bloomberg kanalına verdiği röportajda ekonomi gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan, ülkede enflasyonun kontrol altına alınmasına yardımcı olmak için Trump dönemi tarifelerinin düşürülmesinin düşünmeye değer olduğunu belirterek Çin'le ilgili ticaret stratejimizi dikkatle yeniden inceliyoruz dedi. Çin'in en büyük şehirlerinden biri olan ve önemli bir ticaret merkezi de olan kenti Şangay'da haftalarca devam eden koronavirüs karantinası düşen vaka sayılarına rağmen sıkılaşarak devam ediyor. Kentten gelen çarpıcı fotoğraflar durumun ciddiyetini tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Sosyal medya platformu Weibo'da hızla yayılan ve hastalarla dolu olduğu görülen ofislerin fotoğrafları kısa sürede ülke gündemine oturdu. Putuo semtinde çekildiği belirtilen fotoğraflarda ofislere hasta yatakları ve tıbbi cihazlar konulduğu dikkat çekti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ukrayna ile Rusya arasındaki ateşkese yönelik müzakerelerin durakladığını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı ile Moskova'da görüştükten sonra düzenlenen ortak basın toplantısında Ukrayna ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Kalkın dese Uyg'ur desa, yuraklarim yalqin kuyar. Uyg'ur menda noz qilsa, ravo tutar mashrab suyar. Xalqim desa, Uyg'ur desa, yuraklarim yalqin kuyar. Uyg'ur menda noz qilsa, ravo tutar mashrab suyar. Ulug' Uyg'ur ajdodlarim Yusuf Mahmud o'ziman. Nozik ipar mening qarim Uyg'ur qiziman. Ulug' Uyg'ur ajdodlarim Yusuf Mahmud o'ziman. Nozik ipar mening qarim Uyg'ur qiziman. Xalqim desa, Uyg'ur desa, yuraklarim yalqin kuyar. Uyg'ur menda noz qilsa, ravo tutar mashrab suyar. Xalqim desa, Uyg'ur desa, yuraklarim yalqin kuyar. Uyg'ur menda noz qilsa, ravo tutar mashrab.